İnsan Hakları Derneği yöneticileriyle kayıp aileleri Diyarbakır, Batman hakları eylemleriyle yakınlarının akıbetini ve faillerini sormaya devam etti. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın sloganıyla sürdürdükleri eylemleri için kayıp aileleri Diyarbakır'da sekiz yüz kırk sekizinci haftasında bir kez daha Koşuyolu Parkı'ndaki Yaşam Hakkı Anıtı önünde bir araya geldi. Ellerinde faili meçhul cinayetle öldürülenlerle gözaltında kaybedilenlerin fotoğrafları yer aldı. Burada konuşan İ H D Diyarbakır Şube Başkanı Ercan Yılmaz, adalet taleplerini bu defa buruk bir şekilde karşıladıkları Anneler Günü arifesinde dile getirmek için bir arada olduklarını söyledi.
Bu mücadele sırasında çocuklarının akıbetini ararken yaşamını yitiren başta Hayriye Ana, Asiye Ana, Berfu Ana olmak üzere tüm annelerimizin bir kez daha Anneler Günü'nü kutluyoruz. Bir sonraki Anneler Günü'nde taleplerimizin karşılanmış olmasını umut ediyoruz.
Bu hafta bin dokuz yüz doksan dört yılında Lice'de gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Mehmetcan Ayşin'in akıbeti soruldu.
yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Lice'nin Yorulmaz köyüne askerler tarafından baskın düzenlenir. Köyde bulunan genç ve yaşlılar dahil tüm erkekler askerlerce gözaltına alınır. Aile pek çok ilgili kurum ve kuruluşlara müracaatta bulunur. Ancak bu girişimlerden hiçbir sonuç alınamaz. Aile Mehmetcan Ayşin'den gözaltına alındığı o tarihten bugüne bir daha haber alınamaz.
Batman'da da kayıp yakınları ve insan hakları savunucuları altı yüz seksen dördüncü haftada Gülistan Caddesi'ndeki İnsan Hakları Anıtı önünde toplandı. İ H D Şube Eş Başkanı Ahmet Şiray, Kürt meselesinin çözümüne dair süreç doğrultusunda faili meçhullerin aydınlatılmasını istediklerini dile getirdi.
Bu ülkeye barışın gelebilmesi için, barışın tesis edilebilmesi için bu çatışmalı süreç sürecinde gözaltında kaybedilen ve faili meçhul cinayetlerin bir an önce aydınlatılması gerektiği düşüncesindeyiz ve yetkili makamlardan bu talepte bulunuyoruz.
Kayıp yakınları Hakkari'de ise Yüksekova ilçesindeki Sanat Sokağı'nda buluştu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Çukurca'da askerler tarafından öldürülen Enter Özdemir ve Bapir Çıtak'ın faillerini sordu. İ H D Şube Eş Başkanı Sibel Çapraz, yüz yetmiş dört haftadır toplumu bellek kaybına uğratmak isteyenlere karşı unutturmama eylemi sürdürdüklerini söyledi.
Toplumu tahrip eden baskıcı unutma siyasetine karşı toplumsal tahribatı onaracak demokratik hatırlama ve hesaplaşma siyasetini savunuyoruz.